Önce bir durum analizi yapabilir miyiz? Yani bir durum tespiti yapabilir miyiz? Ne, nedir sizin gördüğünüz bu mesele?
Ee, önemli aslında Kürt hareketine, Kürt Özgürlük Hareketi'ne Rojava şahsında bir komplo kuruldu, kuruluyor. Bu e, Türkiye merkezli. Yani bunun e, başını Türkiye çekiyor. E, Türkiye çekiyor. Tabii içinde H T Ş var, içinde e, Tom Barrack var. Yani e, Trump yönetimi var. Bu bu e, e, bunlar hazırladılar. Bunlar hazırladılar. Uzun süredeki görüşmelerden bu yana bu şekliyle, bu şeyle e, yani e, beklenti bu değildi. E, Amerikan ordusu e, askerleri orada, onların da e, rahatsızlıklarını biliyoruz. Ama bu Tom Barrack yani ve Trump ekibi Tayyip Erdoğan'la neler konuştular, ne yaptılar, Julani'yi götüren, getiren, bütün bunları şey yapan bu şey, o böyle bir şey kuruldu ve e, bir topyekün saldırı. Bu saldırı e, Türkiye her şeyle içindedir, silahıyla, personeliyle, yani organizatör personeliyle, e, planlamasıyla işin içindedir.
Evet.
E, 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 bu kadar kolay değil ve örgütlenmesiyle, Arapları örgütlemesiyle, aşiretleri, diğer şeyleri, bütün bu şeyle, bu, bu işin içinde. Şimdi e, ve e, mesele şu, e, bütün Kürtlerin bütün e, değerleri, bütün e, elde ettikleri varlıkları hepsi saldırı altındadır. Önce Rojava, bu e, iki bin on yedi referandumundan sonra Kerkük'e yapılan saldırının devamıdır. Yani o zaman işgalciler bir araya geldiler, planlama yaptılar. Dediler e, önce e, Rojava, P K K, sonra da Başur. Hepsini ortadan kaldıracağız. O tarihten bu yana iki bin on sekizde sekizde Afrin, iki bin on dokuzda Serekani, Girespi, e, tabii önce Kerkük yani ve o tüm o bölge, yani iki bin on yedi, iki bin on sekizde işte Afrin, iki bin on dokuzda Serekani, Girespi, ondan sonrası da medya savunma alanlarına yönelik büyük saldırılar, büyük saldırılar ve bugün de işte fırsat bulup Rojava'ya yönelik.
Evet.
O plan tüm Kürtlere karşı devam ediyor. Tüm Kürtlere karşı devam ediyor. Hiç kimse şöyle bir şey beklemesin. Eğer bu plan başarılı olursa Başur E, o şekilde rahat kalamaz orada. Yani e, ondan sonra başura çökme olur. Yani bu e, düşmanlarımızın planlaması bu çerçevede. Şimdi e, Rojava'yı bu, bu anlamda Rojava'nın savunulması tüm Kürdistan'ın savunulmasıdır.
Evet.
Ve bugün bu savunmada e, bir ulusal birlik ruhu, Kürtler bir ulus olarak karşı çıkıyor. Bir örgüt olarak değil. Şu anda bütün Kürtler bu konuda Rojava'nın arkasında sıralanmış. Yeter mi değil mi o başka bir olay. Ama e, bir ulusal tavır var ortada.
Evet, peki onu daha konuşacağız ama ondan önce bir soru daha sorayım.
He.
Peki İsrail burada nerede duruyor? Çünkü İsrail'de Paris'te görüşmede de Suriye rejimiyle, yani bu H T Ş çetesiyle bir anlaşma imzaladı. Ee,
E, şimdi İsrail tabii ki e, yani bize gelen tabii ki bu bilgiler ve şeyler bu e, zaten Paris'teki şeyden sonra.
evet.
Yani bu ondan sonra yani Paris'teki e, ayın ayın dördünde Şam'da görüşme var.
altı Ocak görüşmesi.
Görüşme var. Ve görüşme çok pozitif gidiyor. Yani arabulucular da orada e, ve e, bizimkiler de arabulucular da diyorlar ki bunu yazıya dökelim, protokola dökelim, e, imzalayalım, kamuoyuna açıklayalım. Oradan işte e, Türk Devleti Şeybani aracılığıyla müdahale ediyor. E, Suriye heyeti e, görüşmeden çekiliyor. Diyor ki e, ayın yedi sekizinden sonra bunu imzalayalım. Ve beş altısında Paris'teki görüşmeden sonra e, orada bir araya geldikten sonra orada bir onay aldılar. Çünkü Hakan Fidan da oradaydı. Yani Türkiye de oradaydı. İşte siz e, e, Türkiye şunu söylüyor. Diyor ki ben Güney, Suriye'nin güneyinin İsrail etkisi altında kalmasını da onay veriyorum ama kuzeyde benim ben de kuzeyde benim dediklerimi yapacaksınız. Orada böyle bir onay alınıyor ve Halep'te saldırı başlıyor ve sonrasında devam ediyor. Şimdi İsrail e, bu işin içinde ne kadar içinde şu anda e, açıklama yaptılar, biz işin içinde değiliz, biz onaylamadık bunu diyorlar. Umarım onaylamamışlardır. Ama e,
Ama ona, yani onaylamamaktan öte sessiz kalması, müdahale etmemesi İsrail gibi bir gücün, evet,
ve işte şimdi şeyi e, tabii ki şimdi sessizlik e, güçlüden yana olmaktır. Her yerde böyledir. Yani siz bir e, karşınızda bir kavga varsa, bir bir e, kapışma varsa, eğer siz orada cinayet işleniyorsa ve siz sessiz kalıyorsanız güçlüden yana tavır olur bu.
veya bir cinayet işleniyorsa açıktan.
E, şimdi e, e, mesele burada, burada e, Beklenti şuydu, yani İsrail'den de beklenti şuydu, e, buna onay vermemesi, onay vermemesi, güçleri vardı, vermemesi. Ama e, Amerikalıların arkasına e, yani zaten İsrail Cumhurbaşkanı işte Amerika dostlarımızı takip ediyoruz diyor.
Yani, ama Türkiye Doğu Akdeniz'den vazgeçti.
Yani
İsrail oraya oraya aldı.
işte bir de orası da var.
Filistin davasından vazgeçti. Sattı Filistin davasını.
E, tabii bütün mesele ya şimdi olay şu.
Evet.
Türkiye politikası Kürt anasını görmesin politikasıdır. Yani Kürtler için her şeyi satar. Yani ve Filistinleri satar, Doğu Akdeniz'i satar, bilmem neyi satar. Yani yeter ki Kürtlerin eline bir şey geçmesin. Bugüne kadar bu zihniyet değişmemiştir. Evet, bir yılı aşkındır bir diyalog var, şu var, bu var ama biz, biz anlaşmış değiliz. Bu bir çözüm arayışıdır bizim açımızdan. Ama bu iş çözülmüş değildir. Ve şu anda da yani bu haliyle bu, bu o çözüm arayışına da bir komplodur. Ona da bir ket vurulmasıdır. Yani böyle bir şeydir.
Evet.
Yani bu
Evet tabii dışarı, yani Rojava Kürdünü öldürerek içeride diğer Kürt'le barışamazsın yani.
ya bu, bu mümkün değil. Yani biz çocuk değiliz. Kimin nerede ne yaptığını biliyoruz. Ne kadar şey olduğunu biliyoruz. Yani şimdi bu süreçte gider mi gitmez mi o başka bir olay. Zaten Türkiye devleti şimdi şu anki açıklamaları, Bahçeli'nin, M H P'nin, diğerlerinin açıklamaları, Ahmet'te e, mitingin yasaklanması, o kadar insanın gözaltına alınması, o kadar yani yani bu bunlar görülmüyor değil yani.
Evet.
Bu bu anlamda bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt düşmanlığı sonuçlanmamıştır. O düşmanlık olduğu gibi o yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana bin dokuz yüz yirmi beş Şark Islahat Planı'yla birlikte oluşturulan politika bugün de aynen devam ediyor. Aynen devam ediyor. İşte e, İran'da gösteriler oluyor. Diyorlar ki işte şeydir. Aman aman İran, aman aman bir şey olmasın, orada Kürtler de bir şey kazanabilirler.
Aman rejim düşmesin Kürtler. Evet.
Mesele yani mesele, mesele bu. E, H T Ş'ye bu kadar sarılmış olmaları, bu kadar çetelere sarılmış olmaları, bu kadar cihadistlere sarılmış olmaları, bu e, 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 yani e, Suriye'nin toprak bütünlüğü onlar açısından bu kadar önemsemeleri bu e, tamamıyla anti-Kürt politikadır.
Evet.
Yani biz bunları biliyoruz.
Yani görüşüyorsunuz sizinle, bir konuda uzlaşıyorsunuz, sonra arkadan dönüp kalleşçe vuruyor. Örneğin bu Til, şeyde Derhapır'da öyle oldu. Ateşkes ilan ettiler. S D G güçlerini oradan çekecekti. Çekiş anında saldırı yaptılar ve ateşkesi bozdular. Her seferinde bir psikolojik savaşla bunu yapıyorlar. Burada Kürtlerin bu adamlara güvenmesi için ne tür bir neden olabilir ki?
Hiçbir nedeni yok. Hiç şu anda şimdi e, E, evet, bir ateşkes ilan edilmiş ama ateşkese büyük ölçüde uyulmuyor. Yani büyük ölçüde her tarafta bozuluyor. Ve, ve Kobani'de Kobani'deki şey o başka, evet. Yani tam da saldırıdır. Türkiye'nin oraya asker göndermesi de başka bir olaydır. Bu e, Kobani Tayyip Erdoğan'ın bir yarasıdır. Yani o Kobani'ye, Kobanilere bir kin besliyor. Çünkü o daha önce düştü, düşecek dedi ve düşmedi. O halen onunla uğraşıyor. Ya halen onunla uğraşıyor. Onu.
yedi Ekim konuşması.
E tabii ki şeydir yani o e, yani o e, iki bin on dörtten bu yana ve onun o Kobani'ye kin duyuyor. Kobani'dekilere kin duyuyor. Ve, ve e, o anlamda orada hiçbir biçimde ateşkese uyulmaması da e, öyle yani diğer yerlerde bazı yerlerde azalmış, şu olmuş ama orada uyulmaması da başka bir olaydır. Yani bunu böyle e, görmek lazım. Şimdi e, olay şu.
Tabii yirmi beş Ocak'ta Kobani'nin DAEŞ'ten kurtuluşun yıl dönümü.
E, tabii ki aynen öyle.
Yani biliyorsun bu Türkler şeye çok önem veriyorlar, bu tür tarihsel günlere.
E, yani bu tür evet yani şimdi
yirmi dokuz Haziran'da işte Başkan Apo'ya idam cezası verdikleri zaman Şeyh Said idamı, yirmi Temmuz'da iki bin on beşte medya savunmalar saldıkları zaman Lozan Anlaşması'nı, yani anlaşma böyle kendilerine göre bir takvimleri de var adamların.
Şeyh Said'in e, işte Lozan şeyi yani öyledir. Yani şeyi dokuz Ekim'de e, Serêkaniyê'ye saldırdığında dokuz Ekim komplosunun yıl dönümü.
Kim komplosunun yıl dönümü, evet.
Şimdi onu onu biliyoruz. E, şimdi bizim açımızdan, bizim açımızdan, halkımız açımız, açısından e, yani bu tür evet görüşmeler olur ama nihai çözüm olmadıkça olmadıkça hiçbir biçimde yani ve bu garanti altına alman, alınmadıkça e, ne ateşkesin ne de görüşmelerin e, kimseye yani ona göre kimseyi e, e, yapacağından alıkoymaması lazım. Şu anda Kürtler ayakta. Bütün dünyada ayakta. Hem Kürdistan'da hem de bütün dünyada. Yalnız Avrupa değil. Yani dünyanın her tarafında nerede varlarsa Kürtler ve dostları ayakta. Tam bir ulusal tutum. Yani bu çok önemli. Bu çok önemli. Ve şu anda bu bu Kürtlerin bu tavrı, bu tavrı şu anda dünyada kabul görüyor. Belki hükümetler, devletler farklı biçimde e, davranıyorlar ama e, şu anki eylemsellik, şu anki savunma, şu anki durum e, Kürtlerin kamuoyunda haklılığını ve şu anda sesler daha fazla yükselmeye başladı.
Yani küresel vicdan harekete geçmeye başladı mı size?
Geç, geç başladı.
Evet.
Başladı. Yani e, E, küresel vicdan harekete geçmeye başladı. Bu bizim eylemliğimizle, bizim çabalarımızla bir, yani ve bizim ve dostlarımızın bir eylemlilik, diğer taraftan diplomasi, diğer taraftan ortak tutum, bütün bunlar e, bu e, şu anda bir vicdan harekete geçmiş durumda. Bu büyüyecek, bu büyüyecek. Şu anda parlamentolarda e, yani partiler, parlamentolar, milletvekilleri, senatörler, yani bu Amerikan senatosuna kadar gidiyor. Yani hepsine de yani şeyi e, giderek genişliyor, giderek genişliyor.
Evet.
E, Kürtler öyle e, alternatifsiz değil.
Acaba bu ateşkes hikayesi bu yükselen bu serhildan tepkisini, küresel oyunu biraz da dindirmek için midir yani?
Olabilir. Yani o, o olabilir, olabilir o açıdan ama bizim böyle bir şeye aldanmamamız lazım.
Evet. Aldanmamak gerekiyor yani.
Halkımız bu konuda hiçbir biçimde aldanmaması lazım. Bütün plan, kitlesel eylemlilik planlamasını ve çalışmasını ona göre yapması lazım. Rojava'ya dönük de Kürt gençlerinin akışı devam etmeli. Yani Rojava'yı savunmak üzere evet. Kürt gençlerinin de e, akışı devam etmeli ki bu önemli. Şu anda gerçekten e, yani e, o Nusaybin kapısında o telleri aşıp geçmek bu çok e, onurlu bir tavırdı. Bugün işte Kobani sınırları üzerindeki çok onurlu bir tavır. Bütün e, Başur'dan, Süleymaniye'den tut, Kerkük'ten, işte Hevler'den, Doğuk'tan, her taraftan insanlarımızın Rojava'ya akması, gençlerin Rojava'ya akması çok değerli bir e, tavır ve tutumdur. Herkesin bu konuda e, çaba göstermesi çok önemli. Bu, bu çok önemli. E, Rojava'daki savunma bu Kürdistan savunmasıdır.
Evet.
Yani o bir ön cephedir. Kürdistan'a saldırı var. O cephenin savunulması lazım.
Evet.
Yani
Bir, bu eylemlere ilişkin bir K C D K bir açıklama yapmış. Önemli bulduğum için söylüyorum. E, açıklamada toplamda şu söyleniyor. E, eylemler Avrupa'daki ve dünyadaki eylemler meşru ve haklı eylemlerdir. Ancak bazılarının bile provokasyona gelmek lazım. Eylemlerin meşruiyetini, meşruiyeti gölgeleyecek bütün davranışlardan uzak durmak lazım. Çünkü Kürtler gerçekten meşru bir hareket halindeler. Milyonlar hareket halinde. Ee, bir takım küçük provokasyonlar yaşanıyor bazı yerlerde. Bu eylemlerin ve bu başkaldırının, bu serhildanın yer yer meşruiyetine e, biraz şey getiriyor. Bu nedenle K C D K bu uyarı yapıyor. Sakın ola ki farklı çevrelerin provokasyonlara gelmeyin. Özellikle eyleme katılan halkımıza bu çağrı yapıyor. Evet.
önemli, önemli çağrılarına katılıyorum.
Önemli. Evet. Evet.
Yani e, biz şu anda haklı ve meşru yerdeyiz. Eylemlerimiz haklı ve meşrudur. Kimse araya girip bunu bir provokasyona çevirmesin. Dün Brüksel'de aynı şekilde biz de oradaydık. Yani görevliler Ben gençleri anlıyorum. Tamam öfkeleri var, şunları var, bunları var. Yani ve miting görevlileri milleti onları zapt etmekte zorlandılar. Hatta mitingin bazı görevlileri dayak bile yediler. Yani böyle bir şey oldu. Tüm şeylere, yani bu konuda tüm eylemlere katılan halkımız gerçekten meşru çizgide durmalı. O haklılığını korumalı, vakurluğunu korumalı, provokasyonlara da karşı durmalıdır. Bu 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 yöndeki o açıklama yerinde bir açıklamadır.
Evet. Şimdi az önce tabii söylediniz tabii bir ulusal ruh, ulusal birlik oluştu. Yani mesela hepimizi şaşırtan gelişme şuydu. Yani Suriye Demokratik Güçleri Şam'dan döndükten sonra en son görüşmeden bize teslim, teslimiyet dayatıldı ama biz direnmeye karar verdik. Bizim için bu kabul edilemez dedikten sonra ilk büyük ayağa kalkış e, Güney Kürdistan'da, Başur Kürdistan'da oldu. Acaba bu e, ayağa kalkış hangi nedenler bunu tetikliyor bu ayağa kalkışı Başur Kürdistan'da? Yani tehlikenin hissedilmesi mi? Büyük tehlikenin?
Şimdi e, tabii ki e, Kürdistan'ın bir parçası tehlikeye girdiğinde tüm Kürdistan tehlikededir. E, tek başına tehlike olu değil. Bir orada bir ulusal duruştur. Ulusal reflekstir ha, harekete geçen. Bu çok önemlidir. Yani bizim e, işte yüz yıla yakın, yüz yıla varan direniş, özellikle son elli yıllık direniş, Kürdistan'da yaratılan ruh, ruhun sonucudur. Yani belki her şey istediğimiz gibi örgütlendirilmemiş ama bir ulusal kimlik oluşturulmuştur. Kürtler artık bir ulus gibi davranıyorlar. Bu çok önemli. O Başkan Apo diyor ya, benim benim bütün uğraşım bir Kürt aklını yaratmaktır.
Evet.
Ve bu bir Kürt aklının yaratılmış olduğunu gösteriyor. Yani e, ortak e, refleks gösterebilme. Yani tehlikeye karşı ortak refleksle duruş, e, uygun işte veya bir e, işte kutlama olduğunda da ortak reflekste buluşabilme olayıdır. Bu bu yönden bu çok değerlidir. Hiçbir parti, hiç grup, hiçbir grup bunun önünde duramaz. E, şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Kürt partileri tabii ki bütün şeyleri bu konuda e, tavır koydular. Önemlidir. Yani e, tehlikeyi görüyorlar. Daha fazla görmeleri lazım. Biz de bu konuda e, bu işin içindeyiz. İşte e, hafta sonu Keneke'de e, iki tane toplantı var. İki tane. Cumartesi günü daha önce planlanmış, hani Rojava'da serhildan dalgası oluştuğunda Kürtler ne yapabilir?
Evet.
Ee, bu e, Rojava, e, Rojhelat Rojhilat'ta serhildan dalgası. Bu Rojhilat'a ilişkindir. Bütün Rojhilat partileri ve şahsiyetler katılıyor. Yani e, onu iptal etmedik. Evet, Rojava öne geçti. Yani Rojhilat da gündemdedir.
Ama Rojhat da kaynıyor yani.
Onu iptal etmedik ama pazar günü de bütün Kürdistan'ı partilerin toplantısı var aynı yerde.
Evet.
Yani Rojhilat da katılıyor. Hepsi de katılıyor. Başur da katılıyor. Bakur da, Rojava da ve diaspora da katılıyor.
Peki.
Yani bu e, bunu bunu yani o ulusal refleksi ulusal örgütlülüğe çevirmeye çalışıyoruz. Ulusal diplomasi yürütebilmek, yani onun planlamasını, dışarıda eylem, ortak eylem planlaması, dışarıda ortak diplomasi planlaması. Bunun bunlar konuşulacak ve bütün Kürdistan halkına da e, orada ben varım. Yani o e, görüntü verilecek. Yani herkesin bir araya geldiği, işte bak biz bir aradayız, birlikteyiz. Yani hem halka hem dünyaya, hem dosta hem düşmana.
Karayılan'ın gibi bir ulus olduğumuzu dünyaya göstermeliyiz.
Tabii yani onu göstermek içindir tabii, öyledir.
Şimdi dün, evet, dün tabii e, ünlü Kürt edebiyatçısı, önde gelen edebiyatından isminden Bahtiyar Ali bir yazı yazdı. Çok çarpıcı bir yazıydı. Yazının sonunda Kürdistan'ın varoluşsal bir tehdit altında olduğunu söyledi ve Kürtlerin de varoluşsal bir çıkış yapmaları gerektiğini söyledi. Stratejik düşünmeye gerektiğini söyledi. Buradan hareketle bu varoluşsal tehdit varsa ki var, görüyoruz.
Var. Tabii.
Ve bu varoluşsal tehdidi halk hissediyor ve herkes birlikte hareket ediyor. Yani farklı partilere üye olanlar, sempatizanlar, farklı inanç grupları, yaş grupları, herkes hemen hemen aynı duygu ve ruh içinde. Ama bunun böyle bir stratejik bir ortaklığa, stratejik bir birlikteliğe, daha yani mesela ortak bir savunmaya dönüşmesi olamaz mı? Yani diyelim ki evet.
Ola, ol, olması gerekiyor. Onun arayışı içindeyiz. O yıllardır zaten bunun arayışı içindeyiz. Bunun yani birliği daha fazla geliştirme tam da zamanıdır. Şu anda e, tabanda, halk nezdinde, e, gönüllerde ve hislerde bu ulusal birlik oluşmuştur. Bunu örgütlülüğe kavuşturmamız lazım. Tabii burada ulusal strateji gerekir. Yani herkesin uyması gereken ulusal savunma birlikte olması lazım. Yani bütün Kürdistan birlikte savunulmalı. Bir de ulusal temsil ve diplomasi.
Evet.
Yani bunlar bu, bu dönemin en önemli konularıdır. Bunları hayata geçirmek lazım. Şimdi düşmanlarımız tabii kendilerine göre bazı yerlerde ve bazı şeyler kazanabilirler. Biz bazı şey, bazı yerlerde darbe yiyebiliriz, bazı yerlerde kaybedebiliriz ama şu var, karşımızdakiler şunu çok net bilsinler. Biz altmış milyona yaklaşan bir nüfus olarak, dinamik bir nüfus olarak, büyük bir potansiyel olarak orada bulunuyoruz ve böyle bir kimlik de oluşturmuşuz.
Aslında Kürtler aldıkları her darbe, darbe sonrası daha güçlü geliyorlar.
Ve tabii ki bu e, biz orada rahat etmedikçe başkaları da rahat etmeyecektir. Biz oranın bir gerçeğiyiz. Öyle yani e, Sykes-Picot, Lozan Statükosu falan, yani ben işte bu yüzyılda da olduğu gibi e, yani sürdüreceğim, şu bu edeceğim, bunlar boşa çıkacak. Boşa çıkıyor da. Bunlar aşılmıştır ve aşılacaktır da. Ne olursa olsun yani Kürtler e, o bölgede özgür olacaklar. Herkes bunu hesaba katmak zorundadır. Yani e, bu e, biz şunu biliyoruz, yani Kürt'ün adının geçmediği dönemleri, yani hiç ne basında ne yayında ne şurada ne burada Kürt'ün adı bile okunmuyordu bir yerde. Şu anda Kürt dünyanın gündeminin birinci sırasındadır. Yani ve biz şu anda bir büyük bir diplomasi hareketi başlatmış durumdayız. E bu yarın öbür gün ve şunu Birleşmiş Milletler'in ve dünyanın gündemine getireceğiz. Kürdistan'la ilgili Kürdistan'la ilgili mutlaka bir, bir uluslararası konferansın toplanması lazım. Kürt sorununu görüşen ve nasıl başka ülkeler için işte e, bu ülkedeki bunları, bu sorunları çözelim diye, nasıl çözeceğiz diye uluslararası konferanslar yapılıyorsa devletler düzeyinde, B M düzeyinde, Kürtler için de bunlar olacak.
Evet. Evet. Şimdi tabii dün de Eyüp Pur söyledi. Dedi ki e, Kürt halkının ayağa kalkışı bütün tanklar ve toplardan daha e, güçlüdür. Şu anda mevcut e, bu ayağa kalkış, bu serhildan ruhu, bu işgal saldırısı kırabilir, kırabilir mi? Yani burada daha ne gerekli sizce?
Ya şimdi e, olay şu. E, biz bunu geçmişte de yaşadık. Kobani direnişinde de yaşadık. E, şu anda da yaşıyoruz. Şu anki hareketlenme, şu anki hareketlenme o döneminki aşı, aşıyor.
Evet.
Yani bir anda, bir anda sen dedin ya işte Rojava ben işte bu iş gitmiyor, görüşmelerle gitmiyor, direnme kararı aldık ve herkes bir anda e, sokaklara döküldü. Bu, bu e, yani e, bu çok önemli. Öyle hemen böyle parça parça başlayan değil, bir anda bir öfke patlamasıdır.
Bir ulusun bir ulusun tavır görmesi, göstermesi olayıdır. Bu e, bu bu çok önemli. Evet, bu tanklardan, e, toplardan daha önemlidir. Sen önce önce kimliğe sahip çıkacaksın. Önce kendi zihninde özgür olacaksın. Ve Kürt kendi kimliğine sahip, sahip çıkıyor ve şu anda kendi zihninde de özgürlüğü yaşıyor.
Evet.
Birlikteliği yaşıyor. Bu anlamda bu e, önümüzdeki dönemde yani bu işler devam edecek. Bu, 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 e, bu daha da büyüyecek. Rojava'da da direniş olacak. Kimse şunu öyle ben Kürtlere teslimiyet dayatıyorum, gelsinler teslim olsunlar, şu bu olsunlar. Hiç kimse öyle bir şey beklemez. Kürtler direnecek. Rojava'da da direnecek, başka yerde de direnecek. Kuzeyde de, güneyde de, Rojhilat'ta da. Yani bu saatten sonra sen Kürtleri eski statüde tutamazsın.
Evet.
Yani halkımıza çok net söylüyoruz. Evet, sıkıntılarımız olabilir, eksiklerimiz olabilir, birbirimizi eleştirebiliriz. Ama bugün eleştiri günü değil. Bugün işte birbirimizin hatalarını, işte sen şunu yaptın, şunu, şu eksiğin vardı, şunu. Bugün o gün değil. Bugün Rojava direnişi etrafında kenetlenme günüdür. Bugün birlikte hareket etme günüdür. Yani bugün herkesin kendi kimliğine, örgütüne, halkına, savaşçısına sahip çıkma günüdür. Mesele buradadır. Bütün halkımıza çağrımız bu. Evet, gerçekten çok değerli ve çok büyük bir direniş var. Bunu büyütmemiz lazım. Çok değerlidir. Halkımızın bu tavrı, dünyanın her yerinde bu tavrı koymuş olması çok değerlidir. Şu anda bazı barikatları aştık. Yani meseleyi dünya kamuoyunun vicdanına havale edebiliyoruz artık. Göreceksin bu, bu iş, yani bunu yükseltmek gerekiyor.
Bu baskıyı yükseltmek gerek.
Yarın öbür gün parlamentolarda kararlar çıkacak. Devletler buna göre politika değişikliklerine gitmek zorunda kalacaklar. Yani dünya o kadar bu o kadar kolay değil. Yani e, öyle bütün Kürtleri öldür, şu bu et bilmem ne yap, e, o kadar o kadar rahat değil. Ve bizim potansiyelimiz de öyle o, öyle değil. Yani biz büyük bir halkız ve e, kayıp da versek ama direneceğiz ve mutlaka bu direniş başarıya gidecek.